Herkese tekrardan merhaba. Kaldığımız yerden devam ediyoruz C Sharp eğitim dersimize. Ee, bu arada bu Unity'de platformer oyun yapma, iki D platformer oyun yapma dersimize de devam edeceğiz. En kısa zamanda onun videoları da gelmeye devam edecek. Şimdilik bu derse devam edelim. Evet, ben yeni bir proje açtım. C Sharp ders üç diye. Şimdi ben bu dersimizde kullanıcıdan veri almayı e, öğreteceğim size. Bu konsol uygulamalarında kullanıcıdan veriyi nasıl alabiliriz? Bildiğiniz üzere konsol ekranına bir şey yazdırmak için console nokta writeLine yazarak konsol ekrana merhaba, mesela örneğin merhaba yazdırabiliriz. Tabii ki gözükmedi gene. İlk önce bir console nokta readkey koyalım. Readkey. Bu e, readkey demek konsoldan bizim bir klavyeden bir tuşa basmamızı bekler her zaman. O klavyeden tuşa basana kadar işlemi sonlandırmaz. Bakın, klavyeden tuşa bastığım gibi işlem sonlandı. Şimdi kullanıcıdan veriyi nasıl alıyoruz? Kullanıcıdan veriyi biz bundan önceki videomuzda, bir önceki videomuzda veri tiplerini öğrenmiştik. Integer, long, string vesaire bunları öğrenmiştik. Şimdi biz şöyle bir program yapalım diyorum bu videomuzda. Ee, bu dersimizde. Kullanıcıdan ismini ve soy ismini alalım. Şimdi diyelim ki string isim ya da aynı yerde tanımlayalım ikisini de. String isim, soy isim. İkisi de null, yani boş bir ifadeye de değin, değdikleri için şu an bir sıkıntı yok. Sonra e, console nokta writeLine ile e, şöyle yaparak merhaba isminizi girin. İsim, isim ve soy isminizi giriniz diyelim. Yazamıyorum. Bu konsol olan veri almayı niye öğretiyorum derseniz, hani konsol ekranından burada birkaç alıştırma yaparak, hani bu console nokta readline metodunu kullanarak birkaç alıştırma yaparak burada C Sharp e, deneyiminizi, bilginizi daha da arttırabilirsiniz. Hani pratik yapmış olursunuz kısacası. Burada uygulamalar yapabilirsiniz. Banka uygulamalarıdır vesaire. Şimdi diyeceğiz ki bizim ismimiz console nokta readline olsun. Yani e, sıradaki satır oku diyeceğiz. İsim yazmışız buraya. İsim yazacağız. console nokta readline sıradaki satırı oku demek oluyor. Yanlışlıkla şeye bastık. Tamamdır. Şimdi diyor ki e, sıradaki satırı e, klavyeden girdiğim sıradaki satırı okur diyor. Daha sonrasında soy isim eşittir console nokta readline diyeceğiz aynı şekilde. Readline. Daha sonrasında ben bu iki ismi de ekrana yazdırmak istiyorum mesela. Bu readline dediğim metot kısacası benim satırımı okuyor. O anki satırımı birazdan göreceksiniz. O anki satırımı okuyor. Hoş geldiniz Virgül artı diyeceğim. İsim art bir tane e, boşluk bırakması için artı soy isim. Şimdi bakın, bu artıları niye koydum? C Sharp'ta operatör dediğimiz şeyler var, yani matematik e, işlemcileri, işletim şeyleri var. Yani matematik işlemlerini yaptığımız artı, eksi, bölme, toplama, işte onun gibi e, şey alma, mod alma, modüler aritmetikten mod alma var. Ondan sonra çarpma var. Bunları yapan şeylere biz e, C Sharp'ta operatör diyoruz. Bu operatör mesela bakın artı operatör ne yapıyormuş? Soldaki string de sağdaki string'i topluyormuş. Yani e, ekliyormuş birbirine aslında, toplama değil de. Yani hoş geldiniz, boşluk artı isim, boşluk artı soy isim. Bu demek oluyor ki bu isimleri e, ekleyerek, birbirine ekleyerek ekrana yazdır demek oluyor. Bu stringlere, daha doğrusu string ifadelerine bakın, bu bir string, bu bir string, bu bir string, bu bir string. Stringlerde eksi ifadesini kullanamazsınız. Birbirinden çıkarma diye bir şey yok. Şimdi bu videoda bir de operatörleri de anlatalım bunun yanında. Gördüğünüz gibi artı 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 dedim. Şu an e, bu ekrana ismimi, soy ismimi yazdıracak. Bir okuyalım diyecektim, gene readkey koymayı unuttuk. Bunu bir kapatalım, bir readkey koyalım sonuna. Console nokta readkey. Tamam, şimdi başlatalım programımızı. Evet, merhaba, ismi ve soy isminizi giriniz. Ahmet Doğan. Hoş geldiniz Ahmet Doğan. Gördüğünüz gibi benim e, ismimi ve soy ismimi ekrana yazdırır hoş geldiniz diyerek. Kısacası console nokta readline bu mantığı, e, console nokta readline bu şekilde çalışıyor. Şimdi dediğimiz operatörlere gelelim. Mesela diyelim ki bu sefer de ekrandan iki üç tane sayı alalım. Int sayı bir, int sayı iki demeyeceğiz, int sayı iki. Şimdi iki tane sayı iki, iki tane sayı alacağız. Kullanıcı. Evet, sonrasında birinci sayıyı giriniz diyelim. Sonra diyeceğim ki sayı bir eşittir console nokta readline. Evet, bildiğiniz gibi hani kullanıcıdan bir veri alırken bunu kullanın. Ama bakın burada bir hata verdi. Niye? Çünkü ben console nokta readline'ı kullanırken bu console nokta readline otomatik olarak bana string bir ifade veriyor. Yani string bir ifadeyi int türüne dönüştüremiyorduk bildiğiniz üzere. De değiştirme türleri vardı. Bunun için convert to int otuz iki diyorum ve bu ifademizi e, şeye çeviriyoruz. Integer'e çeviriyoruz. Evet, gördüğünüz gibi sayı bir aldık. Şimdi console nokta readline İkinci Allah. İkinci sayıyı giriniz diyeceğiz bu sefer. Bu sayı iki diyeceğiz. Sonra gene convert to int otuz iki dememiz lazım ki aldığımız veri string'den string'den bana e, şeye çevirsin. Çünkü bizim sayılarımız integer ifadesindeydi. Şimdi buna dört işlem yaptıralım. Yazdıralım ki console nokta writeLine Allah. Aynen. Ne diyelim? Sayı bir artı artı sayı iki e, diyelim. Sonra gene artı koyalım. Bu sefer string bir değer yazacağız. Yine eşittir diyelim. Sayı bir artı sayı iki. Şu an hiçbir hata yok. Gördüğünüz gibi bu ifadeleri console nokta writeLine'e yazarken console nokta writeLine metodunu kullanırken bir sıkıntı çıkmaz. Şimdi ilk önce toplama işlemini yaptırmak için sayı artı bir sayı artı iki yazdırdık. Bunu biz hani burada böyle yazdırmak yerine daha şık gözükmesi için bunu kopyalayalım. Şuraya gelelim ki şu en yukarıda int toplam, fark, bölüm, çarpım diye dört farklı şey tanımlayalım. Sonra diyelim ki toplam eşittir sayı bir artı sayı iki. Sayı artı metodu, artı operatörü sayı bir ve sayı ikiyi topluyor bakın. Bununla bunu topluyor. Bu normal <laughs> bildiğimiz bir şey. Fark sayı birden sayı iki, yani soldaki ifadeden, solunda bulunan operatörün solunda bulunan ifadeden sağında bulunan ifadeyi çıkartır, e, değeri, değişkeni çıkartır. Sayı birden sayı ikiyi çıkartacağız. Yanlış oldu. Daha sonrasında bölüm. Bölüm de gene çıkarma mantığı gibi soldaki ifadeden soldaki ifadeyi sağdaki ifade, ifadeye bölür. Yani pay payda gibi düşünün. Çarpımsa normal. Hiç sıkıntı değil. Hani nerede, neresi, hangi sayıyı çarpıyorum fark etmiyor. İkisini birden çarpıyor. Hangisini önce yazdınız fark etmez zaten. Şimdi neyini yazmıştık? Toplamı yazdır dedik. Şimdi iki saat ben gene aylarını yazmayacağım. Bunları kısaca şöyle şöyle. Kısaca bir hesap makinesi yapmış olduk. Burada hani ileride daha gelişmişlerini de yapacağız. Eksi diyelim buna. Bölüm diyelim. Buna da çarpım diyelim. Bakın çarpım için ben burada nokta kullanmadım. Çarpım için yıldız karakterini kullanıyoruz. Bunu unutmayın. Yıldız karakteri çarpım anlamına, bölüm karakteri ters slash. Yok, normal slash. Eksi ve artı bunlar bildiğimiz operatörler. Şimdi buraya toplamı yazdırmıştık. Buraya farkı yazdıracağız. Aşağı indik. Buraya ne yazdıracağız? Bölümü yazdıracağız. Burayı da e, çarpımı yazdıracağız. Bir de ben bir tane daha bir şey eklemek istiyorum. Kalan diye bir şey eklemek istiyorum. Kalan da bize modunu verecek. Yani mesela soldaki ifadeyi gene e, operatörün solunda bulan ifadeyi sayıyı ikiye bölüyor mesela. Bölüyor değil de modunu alıyor. Mesela diyelim ki burası on, burası sekiz. Hani onda sekizin kalanı nedir? sekizdir. Onu sekize bölersek sekizi verir. Yani bu sayı bu sayını bölüyor ki kalan kaçtır diye. Mesela burası ikinin diyelim. ikinin ikide modu kaç? iki. Ya da birin ikide modu kaç? bir gibi. Hani anladınız. Bunu da gene böyle yapıştırdım. Bu sefer de buraya ne yazdıracağız? Kalan yazdıracağız. Şimdi beş tane operatör öğrendik. Toplama, çıkarma, bölme, çarpma ve modüler aritmetik. F beş diyelim. Birinci sayıyı giriniz.
on beş diyelim. Sallıyorum şu an değerleri. on beş, beş. Console nokta readkey. Evet, bunu unutmayalım. on beş, beş. Bakın on beşten beşi topladı yirmi. on beşten beşi çıkardı on. on beşi beşe böldü üç. on beşin, e, beş ile çarptı yetmiş beş ve on beşin beşteki modunu aldı. on beşin beşteki modu kaç? on. Ay, sıfır pardon. <laughs> Çünkü beşe tam bölünebiliyor. Şimdi daha farklı bir sayılar deneyelim. Mesela on üç bir asal sayı. iki diyelim. on üçün ikideki modu. on üçün ikideki modu kaç? bir. Şöyle düşün. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Hop kaldı geriye bir. on üç çarpı iki yirmi altı. Bu, e, bütün işlemleri gördük. E, şimdiki bu aritmetik operatörler bunlar ve farklı farklı operatörler var. Karşılaştırma operatörleri, ondan sonra mantıksal operatörler. Bunlara ilerledikçe bunların hepsine değineceğiz. Ben kısaca mantıksal operatörler ve şeyleri size göstereyim. Bu bizim dediğimiz, e, şey dediğimiz operatörler. Evet, e, şimdi kısaca bir de şeyleri gösterelim. Atama operatörleri de var bunların dışında. Bunları komple bir silelim. Console nokta readkey kalsın. Mesela diyelim ki int sayı bir. Ben sayı biri, e, ilk önce ne diye tanımlayayım biliyor musunuz? Sayı biri ben on beş diye tanımladım. Daha sonrasında ben mesela şey yapmak istiyorum. E, sayı bir ile mesela sayı biri gene kendisiyle toplayıp, yani şöyle göstereyim. Sayı bir artı on beş, böyle bir şey yazdırmak istiyorum. İlk önce şuraya mesela, şuraya hemen bir sayı biri yazdıralım. Daha sonrasında bir de şu sayı biri yazdıralım. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Daha sonrasında bir de şu sayı biri yazdıralım. Bir saniye. Şimdi anlatmak istediğim şey, e, ileride çok kısaca işinize yarayacak. Keşke bunların hepsini copy paste yapsaydık. Evet, şimdi bir başlatalım programımızı. Ben ilk önce sayı bire ne demiştim en başta? Sayı bire on beş demiştim değil mi? Daha sonrasında sayı biri sayı bir ile gene toplayıp kendisine eşitledim. Bakın otuz oldu ve sonrasında hani bu sayı biri tekrar buraya yazıp artı işareti koymak yerine eşittir işaretinin önüne sayı bir artı eşittir yazdım. Bu demek oluyor ki sayı biri aha şu şekilde yazdır gene demek oluyor. Kısaca bu mantığı bu. Bunu siz nasıl da yapabilirsiniz? Mesela şöyle de yapabilirsiniz. Bölüm yaparsınız. Sayı bir bölü on beş eşittir sayı bir. Yani sayı bir eşittir sayı bir bölü on beş demek bu. Çarpım, çıkarma, operatör alma gibi, operatör <laughs> şeyini alamazsınız pardon, modunu alma gibi. Yani normalde kullandığımız aritmetik operatörlerin hepsini burada tekrar kullanabiliriz. Böylece önüne ekleyerek. Daha sonrasında mesela bir de, ee, şöyle demek isteyelim. Int diyelim. Sayı bir. Ben sayı biri bir arttırmak istiyorum mesela. Eşittir ne demem lazım? Sayı bir artı bir. Sayı biri bir arttır. Ama bunu yapmak yerine mesela sayı biri tanımlayalım on beş diye gene. Sayı bir artı artı dersem bu sayı birimi direkt arttırır. Bakın on beşte iki saat artı eşittir yapmama gerek kalmadı. Hop on altı diye yazdırdı. Bir de bunun, e, mesela şöyle şey var. Mesela bu artı artı sayı birde aynısıdır. Fakat şöyle bir değişikliği var bunun, bakın gene on altı yazdırdı. Mesela diyelim ki bir tane de sayı iki tanımlayalım biz. Sayı ikimize eşittir sayı bir artı artı diyelim. Sonra sayı ikiyi yazdıralım. Şu an sayı iki kaç? Sayı bir on, on, on altı. Sayı iki kaç olması lazım? on altı. Bakalım sayı ikimiz kaç çıkacak? on beş çıktı.
Bunun nedeni ilk önce sayı ikiyi sayı bire eşitliyor. Ondan sonra sayı biri arttırıyor. Ama az önceki gibi önüne eklersek mesela artı artı önüne eklersek bakın on altı yazdırdı. Bu sefer ilk önce sayı biri arttırdı. Ondan sonra sayı ikiye eşitledi. Ya da mesela eksi eksi dersek bu sefer de yani artı artının tam tersi sayı biri biraz azaltıyor bu da. Bakın on dört yaptı ama ben gidip bunu sayı birden sonra koyarsam bu eksi eksi ilk önce sayı biri sayı ikiyi sayı bire eşitler, ondan sonra sayı biri azaltır. Yani bir sonraki atamamızda kullanırsak sayı ikimiz sayı bire eşit olur. Bakın sayı bire azalttık on beş. Bunun mantığı da bu. Hani önüne arkasına koymak, bunun mantığı kısaca bu. Şimdi bir de karşılaştırma operatörlerine gelelim. Onları şu an kullanmayacağız. Sadece göstermek istiyorum. Karşılaştırma operatörümüz dediğimiz ne mesela? on beş büyük eşit on altı. on beş on altıdan büyük ya da eşit mi? on beş büyük on altıdan büyük ya da eşit olursa burasını bir döndürür ya da eksi döndürür. Ya da büyük küçük. Bunlar bildiğimiz büyük küçük işaretleri. Onun dışında başka neyimiz var? Ee, mesela console nokta writeLine yazalım. on beş küçük on altı. Karşılaştırma operatörünü kullanıyoruz. Şu an ekranda bir yazması, sıfır yazması lazım. True, aynen pardon, true yazdı. <laughs> bir yazması lazım. Çünkü on beş on altıdan küçük. Bakın on beş on altıdan küçük mü diye karşılaştırdı ve bana true değerini döndürdü. Ama ben on beş on altıdan büyük mü desem mesela? False. Çünkü on beş on altıdan büyük değil. Ya da on altı on altıdan büyük mü desem? Bakalım bu sefer ne döndürecek? False. Çünkü on altı on altıdan büyük değil. Bu büyüktür küçüktür işaretleri bunlara yarıyor. Büyük eşit dersek mesela hani on altıdan büyük ya da eşit mi? Bu da buna ma-, manasına geliyor, denk geliyor. Bakın true döndürdü bu sefer de. Ya da şöyle bir şey yapabiliriz. Ee, küçük on altı on altıya eşit mi? Denk mi yani? on altı on altıya denk mi? Ya da bu string ile bu string denk mi? Bakın true döndürdü gördüğünüz gibi. Ya da mesela, ee, şuraya Ahmet yazalım. Denk denk Mahmut diyelim mesela. Ahmet Mahmut'a denk mi? Yani denklik manasında, eşitlik manasında değil. False. Gördüğünüz gibi false döndürdü. Çünkü Ahmet'in içindeki string değerinin içindeki değerle Mahmut'un içindeki değer farklıydı. Ama ben tekrar Ahmet Ahmet'e eşit denk mi dersem eşit değil. Bakın gördüğünüz gibi denk dedi bu bana. Eşitlik manasında algılamayın, denk manasında algılayın. Ya da mesela, e, eşit, denk denk bunu, bunu ölçüyoruz. Buraya sakın eşittir koymayın. Bu eşittir atama operatörü. Bu denk ifadesini ölçen bu o-, operatör. Ya da mesela ne diyebiliriz? Sonrasında diyebiliriz ki Mahmut Mahmut'a denk değil mi? Denk değil mi? Denk değil. Şu an false dönmesi lazım değil mi? Bakalım. Ama true döndü. Niye? Çünkü denk değil mi diye baktım ben yani. Bunlar ileride if else ile konuştuğumuzda daha da anlaşılır hale gelecek. Bu videoluk bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.